İyi günler çocuklarım ve velilerim. Birinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Yemek zamanı diyor. Düşünelim, söyleminde başlıyoruz hemen. Beslenme çantanızı hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Sağlıklı olmasına dikkat ederim. Yani koyduğum besinlerin bana sağlık getirmesine, bana zarar vermemesine dikkat ederim şeklinde kısaca yazdık. Tabii açıklayarak daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar, sabah kahvaltısı, öğlen ve akşam yemekleri ana öğünlerdir. Sağlıklı olmak için öğün atlamadan beslenmeliyiz. Öğünlerde her çeşit besinden yeteri kadar yemeliyiz. Bak, her çeşitten yemeliyiz diyor ama yememeliyiz gerekenleri de geçen derste öğrendik zaten. Ve zaten bakın burada marul var, değil mi, görüyorsunuz? Güzelce bir şey yapmışlar size besinleri. Sabah kahvaltısı için peynir, haşlanmış yumurta, meyve suyu ve et, ekmek. Ara öğünde ayran, poğaça. Öğle yemeğinde fırında tavuk, pilav, havuç ve marul salatası. Ara öğünde sütlaç yiyebiliriz. Akşam yemeğinde ise kıymalı kabak, makarna, yoğurt şeklinde ayarlanmış. Tabii ki buna benzer olması gerekiyor. Yani içerisinde hayvansal ürünler olmalı. Sonra bitkilerden elde edilenler olmalı. Bunlara dikkat ediyoruz. Ve mümkün olduğu kadar da evde yemeye çalışmamız gerekiyor. Şimdi burada göstermiş mesela meyve suyu, yumurta, peynir, ekmek güzel bir öğün. Artı diyor. Mesela burada bir kebap var. Ondan sonra güzelce salata var. Burada pilav var. Burada mesela yine bir tavuk salatası var. Makarna var, yoğurt var. E, tabi burada makarna ve pilav çok tercih edilmemeli. Bunlar çok faydalı değil ama mutlaka az da olsa yenilmesi gerekiyor. Ama diğerlerini mutlaka tercih etmemiz lazım. Bakın burada bir beslenme çantası, bir sandviç yapılmış. İçerisinde meyveler de konmuş. Örnek bir olabilir. Şimdi burada arkadaşlar diyor, sizin için bir günlük örnek menü hazırladım. Siz de ailenizle birlikte farklı menüler hazırlayabilirsiniz. Menüde her çeşit besinden olmasına dikkat etmelisiniz. Ayrıca ara öğünleri de unutmamalısınız. Beslenme çantanıza da buna göre hazırlamalısınız. Pastalardan, şekerlerden uzak durmamız lazım. Özellikle asitli içeceklerden, cips türlerinden uzak durmamız gerekiyor. Çünkü onlar sağlıklı değil. Sağlığımızı bozar ve büyüyüp gelişmemizi engeller. Şimdi beslenme çantası yapalım demiş. Arzu beslenme çantasını hazırlıyor. Çantasına hangi yiyecekleri koyarsa daha sağlıklı beslenmiş olur. Örnekteki gibi eşleştirerek yapınız diyor. Beslenme çantasına e, meyveyi koyarsa güzel olur. Çikolatayı tercih etmiyoruz. Kolayı hiç tercih etmiyoruz. Burada fındık var, konmalı. Burada bir sandviç var. O da mutlaka konması gerekiyor beslenme çantasına. Aşağıdaki yiyeceklerden sağlıklı olanları tercih ederek bir öğle yemeği menüsü hazırlayalım. Tercih ettiğiniz yiyeceği örnekteki gibi yuvarlak içine alınız. Burada nohut yemeği var, piyazı gibi. Burada et köfte var, yine bir pilav veya makarna var ve sebzelerden de oluşuyor. Gördüğünüz gibi sağlıklı, yuvarlak içine aldık. Ayran var, ayranı içecek olarak yuvarlak içine aldık. Hamburger ve kolayı almadık. Çünkü onlar çok da sağlıklı yiyecekler değil diyebiliriz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.